Hazır. Evet değerli arkadaşlar, e, bizler Adıyaman Damızlık Sığır Yetiştiriciler Birliği olarak yaklaşık on gün önce bir sözleşme dahilinde Adıyaman'daki küpelenmeyi almış bulunuyoruz. E, bütün ekibimizi tamamladık. Bugün Adıyaman'a, Adıyaman'ın merkez köyü olan Örenli Köyü'nde e, ilk çalışmalarımıza ekibimizle, arkadaşlarımızla ve üreticilerimizle beraber e, başlayacağız. E, bugün e, hem e, küpelenme, e, arkadaşlarımız ekip olarak küpelenmeyi e, eğitimini alacaklar. Hem de bütün e, programlanmalarını bugün bitirecek ve bundan sonra e, tamamen e, küpelenmeye e, yoğunlaşacağız ve e, mümkün mertebe hiçbir yerde küpesiz bir hayvan e, bırakmayacağız. Şimdi bundan dolayı bize ulaşmaları için ben tekrar bizim e, küpe hattı e, telefonlarını tekrar edeyim. E, küpesini takmak isteyenler bize e, beş yüz kırk dört beş yüz seksen beş sıfır iki sıfır dört cep telefonundan veyahut da sıfır dört yüz on altı iki yüz on altı otuz dört altmış dört nolu sabit telefonundan bize ulaşabilir, kayıtlarını yapabilir, küpelenmelerini bize bildirebilirler. Ben şimdiden e, başta üreticilerimize, memleketimize hayırlı olsun diyorum. İnşallah arkadaşlarımız yüz, yüz akıyla bu görevi de en iyi şekilde yapacaklarına inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.